Şimdi Romanya'ya geldik, gezdik ve bugün son günümüz. Akşama da dönüş yapacağız. Romanya hakkında neler biliyorsunuz? Hangi Romenleri tanıyorsunuz? Bilmiyorum ama ben gelmeden önce epey bir araştırma yaptım. Yıllardan beri de zaten radarımda olan bir ülkeydi. Çünkü tarih seviyorum. Bir. İkincisi Romanya Balkan ülkesi, kültür bize yakın. Türkiye'ye yakın, nispeten ucuz diye bildiğim bir ülkeydi. Bu ucuz kısmına geleceğim. Sonra Romanya'ya geldik ve evet sevdik. Bu ülkeyi sevdik. Ben de sevdim, ablam da sevdi. Düzenli, insanlar saygılı, sessizler, trafik kurallarına riayet ediyorlar. Özellikle ışıklardan geçmede. Her taraf yemyeşil ağaç. Mesela Bükreş başkentleri ve büyükşehir olmasına rağmen devasa birçok parkı var. Birçok ağaç var. Ortasından bir Tuna'nın kolu geçiyor. Tarihi bir yer. Tarihi derken mesela Bükreş'in tarihi farklı, ülkenin kuzeyi farklı, ortası farklı. Ülkede Transilvanya ve Maramureş bölgesi, Bukovina bölgesi ve Köstence tarafı olmak üzere farklı bölgeler var. Ve bir de Timișoara kısmı var ki Macaristan ve Sırbistan'a yakın olan kısım. Dolayısıyla ülke her yerden bir şeyler almış. Mesela kuzeyi Ukrayna ile yakın, Moldova tarafı oranın kültürü de almış. Köstence tarafında biraz daha Bulgaristan'a yakın kısmında Türkler olduğu için oradan kültür. Yani bir sürü kültürün birleşimi bir yer. Romanya toprakları tarihi olarak da çok önemli. Bizim tarih kitaplarından bildiğimiz Eflak, Boğdan, Erdel isimleri burada Transilvanya, Valahya şeklinde isimlendiriliyor. Biz Transilvanya bölgesini gezmeye karar verdik. Bu Transilvanya bölgesi Sibiu, Sighișoara ve Brașov olmak üzere böyle bir üçgen şeklinde. Onun dışında biz Turda'ya da gittik. Aslında planlarımızda kuzeye Maramureş'e de gitmek vardı ve gidebilirdik de. Turda'dan araba kiralayıp gidip dönmeyi planladık. Çünkü ulaşımda lokal sıkıntılar vardı. Fakat tarih olarak 29 Ekim'e denk geldiği için biz Turda'dan 29 Ekim'i Bükreş'te geçirmek üzere, çünkü burada bir Atatürk büstü var, geçirmek üzere rotamızı değiştirdik. Buraya geldik. Her ne kadar 29 Ekim'e yetişemesek de geldik. Sonra bu tarihi şehirlerin her biri Orta Çağ kasabası ve mükemmel korunmuş. Turizm açısından bir takım eksiklikleri olsa da yine de çok iyi korunmuş şehirler. Avrupa Birliği'ne girmeyi hak ediyorlar. O açıdan hak ediyorlar. Fakat diğer açılardan hak ediyorlar mı? Bir Avrupa ülkesi kesinlikle değil. Biraz daha yolları var. Ama plastik ve kağıtları ayırmada, çöpleri ayrıştırmakta mükemmeller. Onun dışında ne diyebilirim?
Ucuzluk, pahalılık kısmı. Fiyatlar bizdeki gibi. Mesela McDonald's menüsünün Türk lirası karşılığı Türkiye'deki fiyatlarla aynı. İşte Kentucky'ler şudur budur. Burada da H&M var. Burada da işte ne bileyim Starbucks'lar var. Gloria Jeans kafeler var. Birçok Türk lokantası var. Bir sürü Arap lokantası var. Lübnan foodlar var ve Uzak Doğu mutfakları var. Kendi mutfaklarını çok az aslında gördük diyebilirim. Zaten kendi mutfaklarında çok böyle aman aman özel bir şeyleri de yok. Bir sarmaları var, bizim lahana sarma. Bir mamalika dedikleri şey var. Bizim Arnavutların hepsi alelade evde yaptıkları şey. Yani Balkanların bildiği şey. Mısır ununun kavrulması. Ha, mutfaklarında öyle ağam şahım bir şey yok. Ha, bir şey var burada. Luka diye bir yer var. Bizdeki simit sarayları gibi. Açlığını yatıştırırsın. Hemen bir sandviç, bir işte ne bileyim açma gibi bir şey alabilirsin. Öyle şeyler var. Bükreş'te metro var, otobüs ve tramvay var. 3 lei bunların biletleri. 3'ü 7,5'la çarpmanız gerekiyor Türk lirası karşılığını bulmak için. Havaalanından şehre geliş 100 numaralı otobüsle çok rahat geliniyor. Ondan sonra başka ne diyebilirim bu şehir hakkında? Şimdilik bu kadar. Aklına gelen bir şey varsa abla sen de ekle.
Türk şehitliği vardı, ona gittik.
Türk şehitliğine gittik. Burada minaresi olan bir tane cami var Bükreş'te. Ona da gidecektik ama sadece namaz saatlerinde açıldığı için o saatleri biz denk getiremedik. Yerini de biliyoruz. Eroi durağının, metro durağının arkasında. Ondan sonra eski Old Town'da Atatürk büstü Odeon Tiyatrosu'nun hemen önünde. Devrim Meydanı, Parlamento Sarayı, eski şehrin sokakları gezilebilir Bükreş'te. Ama dediğim gibi Bükreş'te hani bir diyelim ki akşam geldiniz, kaldınız, ertesi gün komple bir gezip aynı gün Braşov, Sibiu ya da Sighișoara'ya geçebilirsiniz. Yani Bükreş'te çok fazla vakit geçirmenize gerek yok diye düşünüyorum.
En fazla 2 gün.
En fazla 2 gün, hani 1,5 gün kafi.
Rahat bir şehir.
Rahat bir şehir, gezilebilir, yürünebilir, güvenli. Romanya'da hiç korkmadan sokaklarda dolaştık. Karanlık, akşam olunca karanlıkta yani parklardan da geçebiliyorsun, ara sokaklardan da geçebiliyorsun. Hiç tedirgin olmadık. Çingeneler konusu. Zannediliyor ki Romanya Çingenelerin ana vatanı. Hayır, öyle bir şey yok. Romanyalıların adı bizdeki karşılığı Rumen. Roman olan Çingeneler buraya Asya'dan gelip, tarihçesini anlatmayayım. Burada da birçok Çingene var. Dünyanın her ülkesinde Çingene var. Balkanlarda daha çok var. Çünkü Balkanlar rahat memleket. Onlar da rahat insanlar ve buraya yerleşiyorlar.
Kimseyi rahatsız etmiyorlar ama.
Ama kimseyi rahatsız etmiyorlar.
Birkaç tane Çingeneyle konuştuk, sarıldık, sarmaştık hatta. Bize ineceğimiz durakları söylemek için çırpındılar. Hepsi İstanbul'u biliyor. Buradaki Rumenlerin çoğu bilmiyordu. Hiç gelmemiş ama Çingenelerden gelen vardı.
Laleli Aksaray'ı biliyorlar.
Kendilerinin Çingene olduklarını hiç gocunmuyorlar, hiç saklamıyorlar. Gypsy diyorlar kendilerine. Videoları sabitledim. Turda şehrinde mesela Çingenelerin evlerini gösterdim. Çingene kadınlarla konuştuk, çocuklarla konuştuk. Her ülkede olduğu gibi buradaki Çingeneler de oldukça neşeli ve samimiler. Sevdik yani. Başka ne diyebilirim? Onun dışında buradaki Roman vatandaşlar, Rumenler hala bizim 10-20 yıl gerimizdeler diyebilirim. Nasıl gerimizdeler? Mesela teknolojik olarak ilerlemişler. Marketlerde kasiyer yok. Kapılar şifreli. Tık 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 basıyorsun, giriyorsun. Otobüslerde mesela kartını kredi kartıyla okutuyorsun, giriyorsun gibi detaylar var. Tuvaletlere bile, umum tuvaletlere girerken bile şifreli kapılar var. Ama insanların kılık kıyafetlerine bakınca diyorsun ki ya bu kıyafetleri nereden bulmuşlar?
Bir iki tane kasiyer var canım.
Hala bunları giyen var mı? Evet, çok modern giyinenler de var. Modern lüks semtlerde oturan gençler özellikle. İşte Mimarlık Fakültesi civarındaki kafelerde oturan gençler tabii ki TikTok çocukları, Instagram çocukları. Ama onun dışında halka baktığınız zaman hala kadife eşofmanla geziyorlar. Yani hala altın künyeye, altın kolyeye meraklılar. Ablam şimdi uyardı, hani marketlerde otomatik kasalar var diye bir tane de kasiyer koyuyorlar. Çünkü yaşlı olan Rumenler buna adapte olmakta zorlanıyorlar anladığımız kadarıyla. Ama hepsi kredi kartıyla falan ödeme yapıyor. Yani para taşımak gibi bir şeyleri artık kaldırmışlar. Onun dışında ne söyleyebilirim? Yani aslında birkaç fırın ekmek daha yemeleri gerekiyor. Fakat gördüğüm diğer Balkan şehirlerine kıyaslarsak Üsküp'ten gelişmiş, Belgrad'la ayar, Belgrad'dan hacim olarak büyük, mantalite olarak daha dar. Zagreb zaten daha düzgün ve gelişmiş. Slovenya'ya hiç girmiyorum. Arnavutluk kadar rahat değil. Arnavutluk gayet relax bir ülke. Tavsiye ederim. Onu da gittiğimde anlatacağım. Memleketim diye demiyorum ama seversiniz bence. Fakat Balkan şehirleri içinde en büyüğü Bükreş'miş gibi görünüyor. Yani öyle Sofya Mofya onlar hikaye. Dümdüz, bir kere dümdüz, aşırı yeşil, bir sürü park var. Başka ne diyebilirim? Ama gezilecek yer olarak Bükreş'te çok bir yer yok. Mesela Belgrad'da daha mutlu, mesut, eğlenceli gezebilirsiniz. Yani Belgrad'ın gecesi eğlenceli, gündüzü eğlenceli gibi. Belgrad'da da gezilecek belki çok yer yok. İşte bir kale meydanı var falan filan. Burada görülecek belki daha fazla müze olabilir. Ama biraz hafif o sosyalizmi Hala yansıtan bir donukluğu var diyeyim. Ama biz sevdik. Sevdik mi sevdik. Tüm Romanya genelinde ise bayıldık. Yani keşke vaktimiz olsaydı. 13 günlük vize vermeyip daha uzun bir vize verselerdi biz daha geniş bir plan yapardık. Ve dediğim gibi Bukovina ve Maramureş, Timișoara, Odea gibi şehirlere de gitmek isterdik Macaristan yakınındaki. Çünkü orada daha traditional yerler olduğu söylendi. Ben de çok iyi İngilizce biliyormuş gibi traditional diyorum. Yani geleneksel, korunmuş eski köyler diyeyim.
İnsanlar çok yardımsever.
İnsanlar yardımsever. Evet, insanlar yardımsever.
Güler yüzlü.
Birine yol sorduğun zaman perişan oluyor. Size yardım etmek istiyor.
Arabasını alıp götürdü gideceğimiz yere kadar bizi.
Evet, evet. Turda da mesela kaldığımız evdekiler dediler ki tuz madenine yürüyebiliriz biz dedik. Yok dediler, arabayla biz götürürüz. Götürdüler. Yine Sighișoara'da bir hanımefendi arabasını aldı, götürdü gibi şeyler yaşadık. İnsanlar da sevimli. Onu da söyleyebilirim. Yani Romanya gezi planınıza girebilir. Eğer yeşil pasaportunuz varsa zaten size her yer yeşil. <laughs> Bence gelin. Çok daha pahalı olmadan, çünkü bizim paramız sürekli aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar. Burada her şey sabit kalıyor olabilir ama bizim paramız düştüğü için bize her yer pahalı, her yer zorlaşıyor.
Bir de şeyden, hostellerden bahsetmedin. Ev kiralayıp oda kiralamak daha rahat.
Evet, hostel mi, ev kiralamak mı? Biz ilk gecemiz için hosteli tercih ettik. Çünkü bir rezervasyon belirtmeliydik. Hem vize için hem sınır girişinde. Onun için hosteli tercih ettik. Hostelde kaldık. Fakat daha sonra şunu fark ettik. Romanya'da ev kiralamak, oda kiralamak çok daha mantıklı ve güvenilir. İnsanlar burada odalarını, zaten evler bir oda ya da işte iki odaysa bile kiraya veriyorlar. Daha güvenli ve daha mantıklıymış. Mutfakları var. Kendi yemeğinizi yapabiliyorsunuz ya da dışarıda yersiniz. Tercih sizin. Tertemizler. Yani zaten küçük yerler olduğu için her yer merkezi. O yüzden ev de tercih edilebilir ki bence ev tercih edilmeli. Özellikle Bükreş genelinde hosteller çok, bizim kaldığımız hostelden biz mesela çok memnun kalmadık diyeyim. Hadi adını da vereyim de rezervasyon yapmayın ya da vermeyeyim ya, ayıp olur. Olsun. Olsun. Herkes denemeli, kendisi görmeli, kendi tecrübe etmeli ama ev tutun derim. Yani neymiş? Yeşil pasaportlar rahat gelir. Vizesi olanlar tercih edebilir. Toplamında Romanya için sadece Transilvanya'yı görmek istiyorsanız 7 gün kafidir. Bükreş'te bir gün durun ve buradan uzayın gidin. Otobüs ve trenle şehirler arası yolculuk çok rahat yapılabilir. Bütçenize göre araba kiralayabilirsiniz. Yollarda trafik kurallarına uyuyorlar, rahat gidebilirsiniz. Güvenilir bir ülke, temiz bir ülke. Yiyecek konusunda sıkıntı çekmezsiniz.
İnsanlar iyi.
İnsanlar iyi, en önemlisi. İnsanları biz sevdik. Romanya'yı sevdik. Mulțumesc Romanya.